Arkadaşlar merhabalar. Bugün size İrlanda'da lisans ve lisansüstü programlarla ilgili çok kısa bilgilendirmede bulunmak istiyorum. İrlanda'da lisans programları Türkiye'de liseden mezun olduktan sonra öğrencilerin ekstra herhangi bir foundation eğitimi almasını zorunlu tutmadan e, lisans programına geçiş yapabilecekleri bir sisteme sahip. Öğrenciler normal şartlarda evet Türkiye'deki Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu lise diplomasını aldıktan sonra doğrudan üniversitede istedikleri programa geçiş sağlayabilirler. Ancak bazı bölümlerde öğrencilerin bilimsel anlamda, akademik anlamda eksikliği olduğu düşünülebilirse bir foundation programı önerebilirler. Bunun dışında lisans programları İrlanda'da ortalama dört yıl oluyor genel olarak ve öğrenciler bu dört yıldan sonra e, artı bir yıl daha o ülkede, yani İrlanda'da çalışma iznine ve oturum iznine sahip olmuş oluyorlar. İrlanda'da lisans programlarının ücretleri yine okula ve bölüme göre değişiklik göstermekle birlikte ortalama dokuz bin euro ile on iki bin euro arasında değişiklik gösteriyor. Ve öğrencilerin hem akademik hem de erken kayıt e, olanağı çerçevesinde alabildikleri burslar bulunuyor. Bu burslar kapsamında detaylı bilgiler için danışmanlarımız arkadaşlarımıza yardımcı oluyorlar. İrlanda'da yüksek lisans programları iki yıl sürmektedir ve Türkiye'de lisanstan mezun olan öğrenciler not ortalamaları ve dil seviyeleri göz önünde bulundurularak e, İrlanda'da yüksek lisans programlarına yerleştiriliyorlar. E, yüksek lisansı tamamladıktan sonra öğrencilere artı iki yıl daha aynı İngiltere'deki gibi bir prosedür söz konusu. iki yıl oturum ve, e, oturum ve çalışma izni veriliyor öğrencilere. Bu süreçte öğrenciler eğer kendilerine bir kariyer planı çizmek isterlerse rahatlıkla bunu sağlayabilirler. Ee, İrlanda'daki aslında lisans ve yüksek lisans programlarının en önemli kısmı öğrencilerin hem mühendislik alanında hem sosyal bilimler alanında ama en en önemlisi I T alanında çok iyi programlara yerleşebilme ihtimalleri söz konusu. Çünkü e, günümüz sektöründe özellikle bilgi teknolojileriyle alakalı en büyük firmalar şu an İrlanda'da yer alıyor ve oralarda bir ofisi olduğu için bu alana yönelik, I T alanına yönelik öğrenciler bir iş bulma konusunda, part-time iş bulma konusunda çok daha fazla avantaja sahip oluyorlar. İrlanda'daki programlarla ilgili hem sizin profilinizi değerlendirmek hem de daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere Ankara, İzmir ya da İstanbul ofislerimizden ulaşarak rahatlıkla bilgileri alabilirsiniz.